Üç tane çocuğum var, iki oğlan bir kız. 80 santime 2 metrekare. Ben burada bu işe başladığımda 76'dan beri çakmak işiyle uğraşırım. Burada o dükkanda olduğumdan da 96'dan beri buradayım. Diğer zamanlar seyyardım. Vallahi çoğu memnun. Ve giden de gelen de memnun oluyor, giden de memnun olarak gidiyor. Ben işimi severek yapıyorum. Sabahleyin erkenden kalktığım zaman dükkanımı her zamanki gibi de yeni açıyormuş gibi açarım. Dükkanı da 40 yıldan beri de hiçbir zaman için camiye namaza giderken kapatmamışımdır. Bir örtü çekerim sadece buraya. Örtüyü çeker çeker giderim. DuPont çakmak, İbalo çakmak, Zippo çakmaklar bunlar bana Almanya'dan gelen var, Fransa'dan gelen var, Hollanda'dan gelen var. Bunlar kargoyla geliyor, ben yapıyorum, gönderiyorum ve memnun oluyorlar. Türkiye genelinde şu anda bildiğim kadarıyla DuPont üzerine, İbalo üzerine benden başka tamirci yok. Ve yapamayacağım çakmak da daha icat edilmedi. İki oğlum bir kızım var. Oğlumun bir tanesi, büyük oğlum Gaziantep'te doğal ses işitme cihazları merkezi açtı işitme üzerine. Küçük oğlum da tıbbı kazandı. Sağlık şeyinden odyometrist olaraktan o da göreve başladı. Kızım da Kur'an kursu hocası. Elhamdülillah çok şükür o da evlendi gitti. Üçü de evli. 7 tane torun var. Onların tepkisi böyle bir babamız olduğu için gurur duyduk. Bunlara haram lokma kesinlikle yedirmedim. Ve burada 25 kuruşa gaz dolduruyordum. Onları ben okuttum. Ve üçü de memnun.
Allah'ıma çok şükür şu anda gene memnunum.
Çakmak doktoru diye tanınır. Ben onu 35 yıldan beri tanırım. Çok iyi çakmak yapar. Onun yapmayacağı çakmak yoktur. İnancın olsun Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den gelenler özellikle sırf bunun yanına geliyorlar ve bizzat soruyorlar burada meşhur çakmak doktoru kim diye. Vallahi şaşırtıyor. Nasıl şaşırtıyor? Bazıları var büyük büyük mekanlarda iş yapamıyorlar. Bu ise ufacık yerde demek ki Mevlam veriyormuş. Şükret ki sana versin demiş.
Bunlar Zippo taşı. Bu çakmakları Hatay, İskenderun ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde benden başka tamirini yapan yok. Bunlar pürmüz çakmak. Bunun her şeyini A'dan Z'ye ben yenisini yaparım. Bu çakmaklar hem saatli hem ızgaralı. Bunun da A'dan Z'ye hepsini tamir ederim. Şimdi Zippo'nun Zippo çakmaklar. Bunların da 76 yılından beri tamircisiyim. Ve yurt dışından dahi bana tamire gelir Dupont çakmaklar. Tamam. Bu Dupont Fransız malları. Sesi görüyor musun? Bunlar bana tamire gelir. Kargoyla gelir, kargoyla gönderirim. Yapacağım çakmak daha icat edilmedi. Aldım ölçüsünü.
Benim için sen önemlisin abi.
Eyvallah.